Arkadaşlar çabuk kaç. Kaçın kaç kaçın. Oh, oh be, sonunda kurtulduk. Evet. Lan bu yukarıya doğru çıkıyor. Birinizin farkında değil mi? Evet farkında ama farkında değilmiş gibi davranıyor. O neydi lan? Bir bakayım bir. Dur bir dakika, burada. Güzel. Güzel silahlar burada. Şunu istiyorum. Güzelmiş. Evet çocuk. Vallahi tweet açıcı bu ne böyle ya? Vallahi ben de şaşırdım yani. Yani ben de şaşırdım yani. Cidden böyle bir sofra ben hayatımda görmedim. Görmezsiniz de göremeyeceksiniz de. Hep şu anda gördük. Git bir optiğe gidelim. Yandım dedikçe buz gibi ayran dedi alcı lahmacun, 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 nabi lahmacun. Kıyması bol olur, lavaşta olur, şifalı, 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 şifalı lahmacun. Lahmacun, lahmacun, abi lahmacun, yılan ol bakayım abi net. Spiker yılan oldu.